Merhaba, ben Alperen Sivrikaya. Uzaylılar, varlığı kanıtlanmamış belirsiz canlılar. YouTube'da bununla ilgili birçok video yapıldı ve hepsi de genelde elli birinci bölge, U F O'lar görüldü, ileri teknoloji konu başlıklarıyla sunuldu. Bundan başka bir şey çıkmadı. İlk olarak neden teknoloji çok yüksek? Nedeni basit. Dünyayı istila için buna ihtiyacınız vardı ondan. Peki ya bilim kurgu filmlerinde neden hep istila var? Bunun da nedeni basit. İnsan kendi yaptığını başkasında arıyor. Uzaylıları bilmem fakat dünya insan tarafından istila ediliyor. Ayrıca filmlerde hep görmüşsünüzdür ki Amerika gezegenler arası barışı sağlıyor. Daha kendi dünyasında barışı sağlayamamışken gezegenler arası barışı sağlamak pek mümkün görünmez. Belki de uzaylılar bizden daha ilkel bir yaşam sürüyordur. Bizim mağara devrinde yaşadığımızı onlar şu an yaşıyor olabilir. Belki U F O'ların hiç, hiçbir şeyleri yoktur. elli birinci bölge neden bizden saklıyor? İnsanlık buna hazır değil diyorlar. elli birinci bölgede çalışanlar normal insandan daha da zeki mi de insanlar bunun sonucunu öğrenemiyor? Kafanızı daha fazla karıştırmadan videoyu burada sonlandırıyor ve kanalına, kanalıma abone olun diyorum. Bir başka videoma kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.